Beyoğlu'nda önceki gece erkek arkadaşıyla yemeğe çıkan Ataizi, basın mensuplarını karşısında görünce önce şemsiyesinin altına saklandı.
Şeyin üstünde. Şurada şurada sol tarafta. Sol Allah yavaş. Sol tarafta.
Arkadaşlar lütfen.
Ve her ne olduysa aniden saldırmaya başladı.
Delirtmeyin beni. Aynen öyle.
Çok öfkelenmişti.
Tamam bırakın abi ya, bırakın abi.
Aynen öyle, bırakın ya.
Bırakın abi, şey yapmayın.
Loserlar. Bırakın. Loser mısınız? İstemiyorum, çekiyorsunuz. Bırakın.
İkinci şemsiyeli taarruz gecikmedi.
Göreyim bakayım.
O kim ya?
Bu darbelerle birlikte şemsiyesi paramparça oldu. Vatandaşa da eğlence çıkmıştı.
Ya bırak git, defol ya.
Allah Allah.
Ayıp yani, ayıp.
Musevi asıllı erkek arkadaşı Philip Amram rezalete ortak olmak istemediğinden geri planda durdu. Hande Ataizi'nin öfkesi dinmedi, sırada bir habercinin mikrofonu vardı.
Peki efendim, neden böyle yaptınız Hande Hanım? Hiç böyle görmemiştik sizi.
Neye uğradığını şaşıran erkek arkadaşı Hande Ataizi'ni uyardı. Sevgilisinin uyarılarını aldırış etmeyen Ataizi yine saldırma girişiminde bulununca müdahale kaçınılmaz oldu. Hande Ataizi ne yaptığını bilemez haldeydi.
Niye vurdunuz Hande Hanım?
Çocuklar yani normal bir durum değil.
Saygın bir aileden gelen erkek arkadaşı Philip Amram ise daha fazla dayanamayıp ortamdan uzaklaştı.
Tam ne var efendim o zaman söyleyin anormal durumu. Ferit Bey, var mı yorumunuz efendim? Normal bir gece değil dedi.